Herkese selamlar diliyorum. Mutfağıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle su böreği tadında bir börek tarifi paylaşacağım. Hazır yufkayla su böreği tadında nasıl bir börek hazırlayabiliriz? Gerçekten aynen su böreği tadından oldu. Sizin de deneyip yorumlarınızı bekliyorum. İçinde kullanmış olduğum sos öyle güzel, öyle farklı bir sos oldu ki üzerine sonradan dökeceğim sos onun öyle içini yumuşak, dışının da çıtır çıtır olmasını sağladı. Şimdi detaylı tarifimize geçelim. İlk önce e, tavamın içerisine yarım kilogram kadar orta yağlı kıymamı koydum. Ocağımızın üzerine alıp istediğimiz kıvama gelene kadar kavurduktan sonra tuzunu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. Kıymamız tamamen kavrulduktan sonra soğuması için farklı bir kabın içerisine boşalttım. Üzerine de yarım demet maydanoz, ince ince doğramış olduğum maydanozlarımı da ilave ettim. Onları bir kenara alalım. Soğusun. Onlar soğurken kıymamız, biz de iç harcının sosunu hazırlayalım. Derince bir cam kasemin içerisine üç su bardağı süt, bir su bardağı yağ, iki adet de yumurtamı ilave ediyorum. Onları karıştıralım. Ben toplamda altı adet yufka kullandım. bir adet yufkamı üzeri için kaldıracağım. Onu bir kenara alalım. Diğer yufkalarımızı böreğimizin alt tabanında, orta katında kullanacağız. Tepsimi hazırladım. Fırın tepsimi içerisine sermiş olduğum yağlı kağıdım var. Şimdi yufkalarımızı ortadan ikiye bölelim. Sosumuzun içerisine batıralım. Tamamen her tarafın ıslanmasına özen gösterin. Görmüş olduğunuz gibi tepsimizin tabanına yayalım. Her tarafı kapanacak şekilde. Yine aynı şekilde ikinci yufkamı da ortadan böldüm. Onu da tepsimize yayıyoruz.
Evet, şimdi orta kısmına ilk tabanını hazırlamak için iç harcımızdan ilave ediyoruz. Her tarafına gelecek şekilde kıymamızı yayıyoruz. İkinci katını hazırlamak için yine aynı işlemi uyguluyoruz. Yufkalarımızı sosumuza batırıp ıslatalım. Tepsimizin üzerine yayalım. Evet, ikinci katına da yine aynı şekilde kalan iç harcımızı ilave ediyoruz. Yine her tarafına gelecek şekilde yayalım. Kalan yufkalarımıza da aynı işlemi uygulayıp üzerine kapatalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi tamamen yufkalarımızı bitirdik. Kalan sosumun içerisine bir şişe maden suyu ilave ediyorum. Onu karıştırıyorum. Böreğimizin üzerine ayırmış olduğumuz yufkamızı sosa batırmadan üzerine serelim. Şimdi sosundan bir miktar dökelim. Her tarafına gelecek şekilde. Evet, sosun yarısını döktük. Şimdi e, görmüş olduğunuz aletle veya bir bıçak yardımıyla keselim. Kesmemizin nedeni sosumuzun diğer e, dökeceğimiz sosumuzun aralara girmesi, yufkalarımıza işleyebilmesi için. Yarısını döktükten sonra diğer yarısını dökmek için yufkalarımızı gördüğünüz gibi börek dilimlerimizi ayırıyoruz. Kalan sosumun içerisine tekrar bir adet yumurta sarısını ilave ediyorum. Tekrar çırpalım.
Kalan sosumuzu da böreklerimizin her tarafına gelecek şekilde dökelim. yüz doksan derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde üstü kızarana kadar pişirelim. Toplamda kırk beş dakika kadar tuttum ben. Fırından fırına farklılık göstereceği için de siz de kontrollü bir şekilde pişirin. Onun öncesinde üzerini streçledim. Dolapta iki saat beklettim. iki saat beklettikten sonra dolapta çıkardığım böreğimin üzerine yetmiş beş gram kadar eritmiş olduğum tereyağımı döktüm. Ve şimdi fırına gitmeye hazır böreğim. Evet, böreklerimi pişirdim. Fırından çıktılar. O kadar güzel kabardılar ki dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Nasıl kabardığını siz de görüyorsunuz şu anda. Kesinlikle deneyip yorumlarınızı bekliyorum. Harika bir börek oldu. Bu şekilde hazırlayıp derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Pişirmeden de saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp üzerine yağını, sosunu döküp fırına sürebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz bir kalp bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.